Mat pilates egzersizlerimize başlıyoruz. Umarım hazırsınızdır.
Ben size serbest antrenman yapacağım.
Evet, şimdi hareket başlıyor. Şimdi bir streç hareketiyle devam ediyoruz. Hiç hareketimizi bozmadan aynı
Serbest stilde antrenman.
Antrenman yapacağım.
nefes alıyorum. Verirken aşağı doğru kollarımı da kapatıyorum.
Bu serbest stil antrenman oluyor.
Serbest antrenman.
Evet.
İkincisi bel eğmek, bacakları hareket ettirmek.
Evet. Evet. Evet.
Üçüncüsü sağa sola gelişmek.
Evet.
Dördüncüsü bacakları hareket ettirmek.
Evet, gayet esnek ve rahat hissediyorum kendimi.
Şöyle bir insana dişlik geliyor.
Oturma kemiklerimin üzerindeyim ve gayet esnemiş durumdayım.
Kolunuzu, ayağınızı indireceğiniz, bindireceğiniz işte. O bir ferahlık dedim.
Evet, pilates streçlerimiz de bunlardı.
Şimdi değişik bir antrenman izlediniz. Çok güzeldir. Siz de yapabilirsiniz.